Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ben çok heyecanlıyım. Umarım sizler de öylesinizdir. Çünkü bu videoda Inno üç D'nin ichill X dört isimli R T X üç bin yetmiş ekran kartının kutu açılışını hep birlikte yapacağız.
We don't feel like it. We don't feel like it. 'Cause we don't feel like throwing it all away. We don't feel like it.
Bu videoda bu canavarı kutusundan çıkartacağız. Görünüşüne bakacağız, dış görünüşüne bakacağız. Temel özelliklerinden de birazcık bahsedeceğiz. Ondan sonra da bu ekran kartıyla, bu canavar ekran kartıyla bir sistem toplayacağız. Ama o sistem bu videoda olmayacak. Bundan sonra farklı bir videoda sistem toplama olarak bu ekran kartını da kullanacağız. İsterseniz lafı çok fazla uzatmadan gelin masamıza geçelim ve bu canavarı kutusundan çıkartalım, tasarımına bakalım. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten müthiş bir tasarımı bulunuyor. Gördüğüm kadarıyla ben de henüz hiç açmadım. Sizinle birlikte ilk defa açacağım. Fakat internette gördüğüm kadarıyla müthiş bir tasarımı ve yine çok güzel bir fan teknolojisi bulunuyor. Bunlara hep beraber ilerleyen dakikalarda bakacağız. Şimdi gelin masamıza hep birlikte geçelim. Evet, şimdi masamıza geldik ve burada ekran kartımızı görüyorsunuz. Videonun başında söylediğim gibi ekran kartımız Inno üç D'nin ichill serisinin X dört isimli ekran kartı. Bu ekran kartının X üç ve X iki versiyonları da bulunuyor. Onlarda da yine görüntü ve fan açısında farklılıklar bulunuyor. X iki isimli modelde iki tane fan bulunuyor ekran kartı üzerinde. X üç isimli modelde ise üç tane fan bulunuyor fakat dördüncü bir fanı bulunmuyor. Yine X dört isimli modelde ise burada küçük bir tane daha dördüncü fan bulunuyor. Yani tek bir ekran kartı üzerinde dört farklı fan görüyoruz. Şimdi kutumuza bakacak olursak burada X dört ibaresini ve ekran kartımızı görüyoruz. Yine sağ üstte baktığımızda sekiz gigabaytlık bir ekran kartı olduğunu, iki yüz elli altı bit olduğunu ve G D D R altı belleklerin bu ekran kartında kullanıldığını görüyoruz. Yine sol alt kısma baktığımızda R G B desteğinin olduğunu, low noise yani sessiz bir fanlara sahip olduğunu, yine overclocklu bir ekran kartı olduğunu ve dört K çözünürlüğe yetebilecek bir ekran kartı olduğunu belirten ibareler bulunuyor. Yine burada Tune I T isimli bir ekran kartımızın driver'ı bulunuyor. Bu driver üzerinden ayarlamaları yapabiliyorsunuz ekran kartımızla ilgili. Yine alt kısma baktığımızda Nvidia'nın Ampere mimarisinden bahsetmişler. Yine Ray Tracing ve tabii ki D L S S teknolojilerinden de kutu üzerinde vurgulamışlar bizlere. Şöyle yan tarafı çevirdiğimizde burada bazı anahtar özelliklerden bizlere bahsetmişler. Yine kutumuzun arka kısmına geçtiğimizde şöyle burada bizlere toplamda on farklı dilde özelliklerinden bahsetmişler. Yine alt tarafta da bazı özellikler ve göstergeler bulunuyor. Şimdi ekran kartımı ben açmak istiyorum. Şöyle üst tarafa bakacak olursak gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ben bu ekran kartını henüz açmadım. Sizin çok sevdiğiniz o meşhur bıçağı alıyorum ve ekran kartımı ilk kez açacağım. Hemen şöyle sol taraftan keserek başlamak istiyorum. Bismillah diyelim.
Şu şekilde kestik. Bıçağımızı kenara alalım. Kutumuzu da şöyle açtık. Evet, bu kutuyu kaldırıyorum. Evet, ekran kartımız bu kutunun içerisinde. Ben bayağı heyecanlıyım şu an. Sizleri bilmiyorum, heyecanlı mısınız? Hemen şöyle alt taraftan kutuyu da açıyorum. Evet, burada bir tane installation guide çıkıyor. Ekran kartının kurulumunu anlatan bir kılavuz burada bizleri karşılıyor. Şunu kenara şöyle alalım bir. Yine bunun haricinde Power Supply Guide çıkıyor. Yine buraya baktığımız zaman da burada Power Supply gereksinimlerinden bizlere bahsetmişler. Yine bunun çıkması da güzel olmuş. Yine iç kısmına baktığımızda Thank you for choosing Inno üç D Graphic Cards yazıyor. Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz diyor kısaca. Yine burada bazı özelliklerden bahsetmişler sanırım. Bunu da kenara kaldıralım. Ve artık nihayet kartımıza geçmek istiyorum. Ben bayağı heyecanlıyım. Hemen şunu da alıyorum buradan ve kartımız burada bizi karşılıyor. Karta geçmeden önce hemen şu paketi de açmak istiyorum. Evet, bu pakete baktığımızda ekran kartımızın aydınlatması için gerekli olan kablolar çıkıyor. Bu kabloları ekran kartımıza ve oradan da anakartımıza bağlayarak R G B'leri anakart üzerinden kontrol edebiliyoruz. Yine bu ekran kartını Aura Sync ve R G B Fusion gibi Gigabyte ve Asus'un yazılımlarını kullanarak kontrol edebiliyoruz. Yine bunun olması da çok güzel bir artı. Ve nihayet o büyük an geldi. Şimdi buradan ekran kartımı yavaşça alıyorum ve arka tarafı çeviriyorum. Şu burada kalmasaydı iyi olurdu ya. Güzel açsaydık keşke. Evet, ekran kartımız bu şekilde karşımızda. Şöyle yan tasarımına bakıyorum. Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel ya. Harbiden çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Backplate'ini görüyorsunuz. Tamamen metal burası. Yine burada GeForce R T X yazmışlar. Yine burada ichill olarak gözüküyor. Ama bir şey diyeyim ya. Yani harbiden çok güzel ya. Ben kendim alamadım şu an. Yine burada R T X yazıyor. Yine buralarda fanlarda ichill'in sembolleri bulunuyor. Ekran kartımızın girişlerine bakacak olursak burada toplamda bir tane H D M I ve yine toplamda üç tane de DisplayPort girişi burada bulunuyor. Hemen bunları tekrar yerine kapatıp ön tarafa geçmek istiyorum. Fanlarımıza baktığımız zaman toplamda üç tane burada fan bulunuyor ve hepsi dokuz milimetrelik ve fanların yönü de tamamen aynı. Ters yöne dönen bir fan burada bulunmuyor. Yine hemen üst tarafa geçtiğimizde burada dört buçuk milimetrelik bir fan bulunuyor. Bu fanın olması ekstra bir fan. Dediğim gibi dördüncü fan da bu oluyor. Yine burada farklı bir soğutma kullanmış Inno üç D. Buradan da ekstra bir hava çekiyor diye düşünüyorum. Bunu ilerleyen testlerde birlikte bakacağız zaten. Yine buraya baktığımız zaman da Kartımızın girişini görebiliyoruz. Karta şöyle bir bakacak olursak yine üç slotluk bir kart, yani büyük bir kart olduğunu söyleyebilirim. Kart genel olarak benim çok hoşuma gitti. Yine şu iç kısma bakacak olursanız burada sekiz artı sekiz toplamda on altı pinlik bir güç girişi olduğunu görebilirsiniz. Evet, kart bu şekilde. İlk izlenim olarak benim çok hoşuma gitti. Bununla güzel bir sistem toplayacağız. Sistem videosunda ekran kartımızın aydınlatmalarını, R G B'lerini de görmüş olacaksınız. Şurada bilmiyorum kamerada gözüküyor ama buralarda R G B aydınlatmalar olacak. Gerçekten çok hoşuma giden bir kart olduğunu söyleyebilirim ben. Yine R G B aydınlatmalarını açınca çok daha detaylı bir şekilde göreceğiz nasıl bir kart olduğunu. Evet, sizin çok sevdiğiniz şu olayı yapacağım burada. Yine aynı şekilde bir tane de burada var. Bunu da hemen açalım birlikte. Bu jelatinlerden ama buraya koymamış Inno üç D. Buna biraz kırıldım. Keşke burada da olsaydı. Yine bu üst kısımlarında da herhangi bir jelatin bulunmuyor gördüğüm kadarıyla. Evet, ekran kartımız bu şekildeydi. İsterseniz gelin şimdi tekrar masamıza dönelim ve videoyu bitirelim. Evet, R T X üç bin yetmişi kutusundan çıkarttık. Siz de ekran kartını gördünüz. Siz ekran kartı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda ben sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Tabi R G B aydınlatmayı da açabilseydik çok daha güzel bir görüntüyle karşılaşabilirdik. Fakat bunu da ilerleyen videolarda görmüş olacaksınız. Bu arada aslında bunu videonun başına söylemem gerekiyordu ama bu ekran kartının Türkiye'de herhangi bir kutu açılışı veya incelemesi bulunmuyor. Bunu Türkiye'de ilk defa kutusundan çıkartıp sistem toplayan kanalda biz olacağız. Tabi eğer bizden önce birisi yapmazsa bunu. Bakalım, sistem videosunda takipte kalın diyelim. Bu video için benim söyleyebileceklerim bu kadar. Benim çok hoşuma gitti ekran kartı. Keşke benim olsa, keşke bende kalsa ama maalesef bu ekran kartı da geri gidecek yerlerinde olduğu gibi. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Abone ol butonu yanında bulunan bildirim tuşuna tıklayarak da bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sistem videolarında bildirim alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.
We don't feel like it. We don't feel like it.